Herkese merhaba. TR724 YouTube kanalındasınız. Nöbetçi Editör programıyla karşınızdayım. Bugün 16 Kasım Pazartesi, Nöbetçi Editörlük sırası bende. Adem Yavuz Arslan, Washington DC. Evet, gündemde konuşacak çok konu var ama ben bunları birkaç başlıkta toparlamayı tercih edeceğim. Özellikle de herkesin hayatına dokunan, herkesin hayatında bir şekilde önemli bir yer tutan konu adalet mekanizması üzerine son günlerdeki tartışmalar ve bu tartışmaların yansımaları üzerinde bir bölüm hazırladım ve akabinde diğer gündemleri geçeceğim. Başlık olarak da son günlerde çok konuşulan bir Türk dizisi var, Bir Başkadır isimli. Ben başlığa da Bir Başkadır AKP'nin adalet reformu diyerek başlıyorum. Çünkü hani keşke gündemde başka konular olmasa oturup burada dizi konuşsak ama çok dizi konuşacak bir Türkiye yok. Her gün her dakika yeni vahim gelişmelerle karşı karşıyayız. O çok konuşulan dizi üzerine belki daha sonra başka bir editör programı yapabiliriz. Peki ne oldu? Yani biz neden yeniden adalet reformunu konuşmaya başladık? AKP iktidara yeni mi geldi? Erdoğan yeni mi başkan oldu? Adalet Bakanı Abdülhamit Gül yeni mi bakan oldu? Hayır, hiçbiri değil. Ama Erdoğan açısından gemi batıyor, gemi su alıyor ve çıkış için bir adalet reformu adı altında bir kapı açmaya çalışıyor. Ne demişti Erdoğan? Hatırlatalım. Belki izleyicilerimizden kaçıranlar olmuş olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan son günlerde parti kongrelerinde ya da değişik platformlarda konuştuğu zaman diyor ki ekonomide, hukukta yeni bir reform dönemi başlatıyoruz. Bu yeni bir reform döneminin kaçıncı yeni reform dönemi olduğu ayrı bir tartışma konusu ama bu son dönemde özellikle son bir haftada çok yoğun bir şekilde ifade edilen bir konu. Peki Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ne diyor? Bugün bizim yayına başladığımız saatlerde de yine başka bir programda konuşuyordu. Ve çok yoğun bir şekilde son birkaç gündür özellikle de Berat Albayrak'ın istifası, kovulması, affı adına ne derseniz deyin, bu tarihi gelişmeden sonra yoğun bir şekilde Abdülhamit Gül'den de benzer açıklamalar geliyor. Mesela ne diyor? Bırakın adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Yargı konjonktüre, birilerinin dediğine bakmaz. Yargı dosyaya, vicdanına, hukuka, anayasaya bakar. Bunları Adalet Bakanı söylüyor. Hani kendisi Norveç ya da İsveç Adalet Bakanı değil, Türkiye'nin Adalet Bakanı. Türkiye'de yaşanan bunca hukuksuzluğun altında imzası olan isim ve onun başındaki Erdoğan. Peki ne oluyor? Ne bitiyor? Yani neden böyle bir açılım süreci söylemi tekrar gündeme atıldı? Yeni bir şeyler beklemeli miyiz? Tabii ki böyle bir durumda hani lafa değil icraata bakmak gerekiyor. İcraatta ne var? Çünkü tek parti iktidarı var. Önlerinde herhangi bir engel yok. Astıkları astık, kestikleri kestik. Peki neler oluyor? İşte ben bu bölümde size son birkaç günde, yani bu açıklamaların yapıldığı, Erdoğan'ın reform başlatıyoruz dediği, Adalet Bakanı'nın işte adalet yerini bulsun, kıyamet koparsa kopsun söylemlerinin sıklıkla dile getirildiği günlerde Türkiye'de neler oldu? Hepsini özetlemem mümkün değil. Çünkü o zaman birkaç tane program yapmam gerekir. Ama sadece birkaç tanesini, çok bariz birkaç örneği size getireceğim ve arkasından sorumu soracağım. Soru şu, hemen Adalet Bakanı'nın bu söylemlerin olduğu saatlerde yaşananlara söyleyeyim. Cezaevinde koronaya yakalanan Hüseyin Özen hayatını kaybetti. Cemaat soruşturmalarında tutuklanmış. Dediğim gibi sadece bir kısmını derledim size haberlerin. Bursa H tipi cezaevinde kalıyor. Hakkındaki suçlama cemaat üyeliği, yine bankaya para yatırmak ya da çocuğu okula göndermek gibi normalde hukukun asla suç olarak kabul edemeyeceği, herhangi bir medeni devlette asla gündem dahi yapılamayacak bir suçlamadan dolayı tutuklu. Hastanede günlerdir tedavi görüyor. Ailesi günlerce bilgi alamıyor durumuna dair ve Hüseyin Özen cezaevinde koronaya yakalanıp hayatını kaybetti. Daha önce defaatle anlattık. Dünyanın her yerinde cezaevleri koronaya karşı çok savunmasız, korumasız olduğu için en azılı suçlular dahi serbest bırakıldı, geçici çözümler bulundu. Ama Türkiye'de cezaevinde insanlar kapalı bir mekan içerisinde binlerce kişi koronaya karşı korumasız bırakıldı. İşte onlardan son kurbanlardan bir tanesi Hüseyin Özen'di. Dört duvar arasında ölüme terk edildi ve hayatını kaybetti. HDP milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu bu olayı Adalet Bakanlığı'na hatırlatıp haberiniz oldu mu, bir açıklamanız olacak mı diye sordu. Ama Abdülhamit Gül'den bir açıklama gelmedi. Devam edeyim. Son günlerde yaşanan birkaç başlıktan bir tanesi de şu. %96 engelli Fatma Cömert. Doğuştan elleri ve ayakları tutmuyor. 28 yaşında genç bir kız. 6 yıl 3 ay hapis cezası aldı. Yine cemaat üyeliği suçlamasıyla. Bakın %96 engelli, doğuştan elleri ve ayakları tutmuyor. Mahkemeye tekerlekli sandalyede zor şartlarda götürülüyor. Hakim halini görünce acıyor. Sen duruşmalara gelme artık diyor. Ama ona rağmen 6 yıl 3 ay hapis cezası alıyor. %96 engelli bir kızcağız. Devam edelim. 4 yıldır Şakran cezaevinde Bilal Danış. Yine cemaat soruşturmalarından. Kendisi ağır sağlık sorunları yaşıyor ve cezaevinde Covid'e yakalanmış. Bakın, hem sağlık sorunları yaşıyor hem de üzerinde cezaevinde tutulmaya devam ediyor. Yine birkaç gün içerisinde gelişmelerden yaşadığımız hukuksuzluklardan bir tanesi daha. Bahadır Bebek. Yani 5 ay önce beyin kanaması geçiriyor ve tedavi görüyor. Daha doğduğu gün polis kelepçesiyle tanışıyor. Annesi doğduktan sonra doğduğu gün gözaltına alınıyor, tutuklanıyor ve 15 gün önce de babası tutuklanıyor. Şimdi beyin kanaması geçirmiş, tedavi gören bir çocuk daha doğduğu gün kelepçeyle tanışıyor. Annesi tutuklu ve babası da tutuklandı.
Devam edelim. Tedavisi engellenen kanserli öğretmen Gülhan Çolakoğlu. Allah rahmet eylesin. 3,5 yıldır tedavi görüyordu. Dosyası Yargıtay'daydı ve yine cemaat üyeliği soruşturması, bakın bir öğretmen. Bu öğretmen ne yapmış olabilir ki sorusunu insanların kendisine sorması gerekir. Tedavisi engellendi. Tedavi görebileceği yere yurt dışı yasağı sebebiyle gidemedi. Hatırlarsınız daha önce çok sayıda örnek oldu. Furkan vardı mesela, gencecik bir çocuk, hatta Küba'daki tedavi için gitmesi beklenirken beyin kanserinden havalimanından geri dönmüştü ve hayatını kaybetmişti. Onun üzerinden bu kadar zaman geçti. Zulüm devam ediyor. Gülhan Çolakoğlu. Yurt dışına gitmesi engellendi, tedavisi engellendi, dosyası Yargıtay'daydı ve hayatını kaybetti. Bir başka örnek. Aslında örnekleri burada kesmeyi düşünüyorum. Çünkü bir şey değişmiyor. Yani Adalet Bakanı reform çağrısı yaparken, böyle çok cafcaflı laflar ederken Türkiye'de bunlar olmaya devam ediyor. Adalet Bakanı bunları söylerken, Cumhurbaşkanı reform başlatıyoruz derken son birkaç günde yaşadığımız sıradan insanların hikayeleri. Bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Mesela mizah unsuru olarak bir gün komedi filmi çekilecek operasyonlar yapılıyor. Tarihe geçecek veriler var. Hani bir başkadır filmiyle, dizisiyle açtık. Bu dizilere bu kafayı yoran yönetmenler, senaristler gerçek sorunlar konusunda adım atar mı? Bunların dizisini çeker mi? Onu önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Geçtiğimiz günlerde İstanbul İstihbaratı çok tarihi bir operasyon yaptı. İşte Adalet Bakanlığı'nın ve Cumhurbaşkanı'nın bu reform çağrıları yapılırken yapılan operasyon. Operasyon şuydu: İstanbul Emniyeti İstihbarat Şube Müdürlüğü günlerce, haftalarca, aylarca süren istihbari çalışmalar sonunda İstanbul'da bir eve operasyon düzenliyor. Operasyonun düzenledikleri yerde ne yakalıyorlar biliyor musunuz? Silahlar, bombalar falan değil. Maklube tepsisi, işte ayran ve bilimum pilav ve benzeri şeyler. Bildiğiniz bir yemek. Ve biraz da çay. Tabii çaysız olmuyor. Çayla birlikte yapılan bir toplantı ve burada ve haber Hürriyet'in o yılların tecrübeli muhabir diye satılan işte ünlü Ergenekon muhabir, işte bütün Ergenekon dosyalarıyla ilgili haberler yapan Toygun Atilla. Ve haber işte yeniden yapılan cemaate karşı şok baskın şeklinde veriliyor. Evde yemek yerken basılan insanlar. Adalet Bakanlığı ve Erdoğan'ın reform çağrısı yaptığı günlerde. Yine aynı İstanbul İstihbaratı'nda, emniyetinde ne oluyor? Tam 4 gündür yaşları 18 ile 20 arasında 25 öğrenci İstanbul Emniyetinde tutuluyor. Değişik üniversitelerde okuluyorlar. Online dönem, hani malum Covid'den dolayı sınıflara gidemiyor insanlar. Farklı şehirlerdeler. Ve hepsi de birinci sınıf öğrencisi. Yani bunlar 18-19 yaşında. Hani belki bir yıl geç kazansa 20 yaşında. Ve bu 25 öğrenci günlerdir bekletiliyor. Henüz sorguya da alınmadılar. Ailelerine bilgi verildi.
25 öğrenci hala İstanbul İstihbarat Emniyetinde sorgu için bekliyorlar. Bunlar ne zaman oluyor? Bunlar Adalet Bakanlığı ve Erdoğan'ın reform çağrısı yaptığı günlerde. Daha bitmiyor, devam ediyor. Başka Türkiye'nin her yerinden zulüm haberleri akıyor. Zulüm haberleri sadece cemaat mensuplarını vurmuyor. Mesela Cumhuriyet Gazetesi ile ilgili de önemli bir gelişme oldu bugün. Nedir? Cumhuriyet Gazetesi'nin ilanları durduruldu. Neden? Çünkü Erdoğan'a muhalif haberler yaptı. Basın İlan Kurumu üzerinden 28 günlük ilan kesme cezasına itirazlar reddedilmiş oldu. Devam edelim. Yetmiyor. Kanal İstanbul açıklaması sebebiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında soruşturma açıldı. Neden? Çünkü dediği açıklama şuydu: Kanal İstanbul bir devlet projesi değil, bir İstanbul Belediye Başkanı olarak yaptığı açıklama şu: bu benim için bir devlet projesi değil açıklaması. Ve bu açıklama üzerine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında soruşturma açıyor AKP yargısı. Örnekleri uzatmaya devam edebilirim aslında. Belki birkaç program boyunca da uzatabilirim. Bakın bunlar geçmişe dönük şeyleri saymıyorum. Bunlar sadece son birkaç günün gelişmeleri. Birçoğu bugünün gelişmesi. Bunlar ne zaman oluyor? Bunlar işte Erdoğan'ın ve Bakan'ın, Abdülhamit Gül'ün açıklama yaptığı günde yaşanan ve bir gün öncesinde yaşanan gelişmeler. Bitiyor mu? Hayır, bitmiyor. Tam da bu esnada ve belki de ilk defa, belki de değil, şu anda ilk defa duyacağınız bir gelişmeyi aktarayım size. Özellikle dosyası Yargıtay'da olan bütün izleyicilerimizin çok hassas olması gereken bir konu. Hani Adalet Bakanı reform çağrısı yaparken kendi sorumluluğu altında yerlerde neler oluyor? Buradan şimdi hemen aktarayım. Şimdi eğer yargılanıyorsanız ve dosyanız Yargıtay'a gitmişse, Yargıtay aşaması E-Devlet'ten kendiniz vatandaş olarak ya da avukatınız UYAP üzerinden dosyanızın safahatını görebiliyor. Bu yasal bir hak. Yani dosyanız incelemede, dosyanız işte karara çıktı vesaire gibi bilgiler oluyor. E-Devlet'ten bunu görebiliyorsunuz ya da dediğim gibi avukatınız UYAP'tan görebiliyor. Son dönemde yapılan şey nedir biliyor musunuz? O da şu. Şimdi Yargıtay aşamasında dosyanızı incelenirken Yargıtay dosyanızın statüsünü size bildirmiyor. E-Devlet'e girdiğinizde ya da avukatınız UYAP'a girdiğinde dosyanızı incelemede diye görüyor. Ama aslında karara çıkmış ve karara çıkmış ve karar verilmiş oluyor. Burada çok kritik bir şey yapılıyor. Eğer dosya bir şekilde incelemeden sonra karara çıktı ve karar verildiği, postalandı şeklinde bilgi gözükürse avukatı ya da taraf olan kişiler dosyasını takip edebilir, Anayasa Mahkemesi sürecini görebilir. Ama yapmıyorlar. Özellikle incelemede bırakıyorlar ve inceleme başlığı altında bırakarak neyi sağlıyorlar? Şunu sağlıyorlar. Bir, eğer hapis cezası kesinleşirse bu kişinin kaçmasını ya da bir şekilde saklanmasını engelliyorlar. Çünkü siz bakıyorsunuz E-Devlet'ten dosyanız incelemede gözüküyor. 6 aydır incelemede zaten sorun yok diyorsunuz. Daha gün var, bilmiyorsunuz. Ve Sabahın 5'inde polis sizi evinize basıyor. Diyor ki hakkınızdaki Yargıtay kararı kesinleşti. Cezaevine gidiyorsunuz. Böylelikle bir insanların saklanmasını, kaçmasını engelliyorlar. İkinci ve en büyük hamle şu. Şimdi mevcut yasalara göre karar çıktıktan ve size tebliğ edildikten sonra 30 günlük bir zamanınız var. 30 gün içerisinde Anayasa Mahkemesi'ne gitmeniz gerekiyor. Ama tebliğ size bildirilmediği için ve tebliğ E-Devlet'te, UYAP'ta gözükmediği için karar size tebliğ edilmediği ve kararı internette göremediğiniz için 30 günü kaçırıyorsunuz. Sabahleyin size polis de baskını geldiği zaman o zaten sıkıntıda, telaşta, aklınıza bile gelmiyor. Karar kaç gün önce çıkmış, benim Anayasa Mahkemesi için kaç gün zamanım var şeklinde. Ve dolayısıyla o telaşta işte tutuklanma, cezaevi gitme, avukatı bulma telaşı binlerce kişinin Anayasa Mahkemesi'ne başvurma hakkı otomatikman düşüyor. Şimdi bakın, Adalet Bakanı'nın reform dediği, Erdoğan'ın reform dediği günlerde yaşanan başka bir sorundan bahsediyorum. Devlet kendi vatandaşına tuzak kuruyor. Kararı web sitesine koymuyor. Oradan kararı web sitesine koymayan Yargıtay doğrudan polise talimat verip bu karar kesinleşti, bu kişi alın diyor ama kararı UYAP'a girmiyor. UYAP'ı bypass ediyor. Böylelikle hem sizi hazırlıksız yakalıyor hem de Anayasa Mahkemesi sürecini kapatıyor. Şimdi böyle bir dönemde oturup reform mu var, reform mu yapılıyor diye sormak lazım. Örnekleri de uzatmak gerekiyor. Peki ne demek lazım? Ne oluyor? Şimdi başlığa neden böyle olur AKP'nin reformu diye çıkartıyoruz? Şundan dolayı AKP bugün iktidar olmadı, Erdoğan bugün başkan olmadı, Adalet Bakanı da bugün Adalet Bakanı olmadı. Ve Ali Babacan'ın Deva Partisi Genel Başkanı söylemiyle yani 18 yıl sonra lafa bakmayız diyor. Çok net bir ifadesi var. 18 yıl sonra lafa bakılmaz. Evet, biz de bakmamamız gerekiyor. Gerçeğe baktığımızda az önce saydığım şeyleri görüyoruz. Ortada bir adalet reformu falan yok. Bilakis zulümde sınır tanımayan, vites yükselten bir iktidar var. Peki bu söylem niye çıkıyor? Neden böyle bir reform söylemi ortaya atıldı? Öncelikle şunu söylemek lazım. Reform bir diktatör sığınağıdır. Reform ifadesini en çok diktatörler kullanır. Ne zaman rejim sıkıntıya girse, ne zaman kendi koltuğu sıkıntıya düşse reformdan bahseder. Yeni açılımlardan bahseder. Burada amaç reform yapmak, açılım yapmak değil, kendi koltuğunu korumaktır. Sıkışan gazı atmaktır. Buradaki de her zaman diktatörler tarafından seçilen bir yöntemdir. Buradaki amaç da zaman kazanmaktır. Bir sonraki krize kadar zamana oynamaya yönelik bir hamledir. Ve nitekim bugün yapılan şey de bundan başka bir şey değil. Şimdi Erdoğan reform yapıyoruz dediği için Türkiye'de artık basın özgür mü olacak? KHK'lar iptal mi edilecek? Cezaevlerindeki binlerce kadın çocuk serbest mi bırakılacak? Cezaevlerindeki kadın çocuk deyince Adalet Bakanlığı bir kısa film yarışması başlattı. Afişlerini bugün gördüm. İnsan hikayeleri üzerine bir kısa film yarışması. İşte ödülle 50 bin lira gibi rakamlar var. Jüri üyelerinde de Yandaş Medya'nın, Yeni Şafak'ın, Sabah'ın köşe yazarları var.
Artık herhalde onlara para aktarılması gerekiyor. Böyle bir düzenleme yapmışlar. Cezaevinde bu kadar çocuk, çocuk varken insan hikayeleri üzerinde kısa film yarışması yapıyor Adalet Bakanımız. Yani özetle söylemek lazım. Birkaç gündür zirveye çıkan bu reform beklentisi, adalet reformu beklentisi göz boyamaktan ibaret. Başka bir şey değil. Bunun içe bakan, dışa bakan boyutları var. İçe bakan boyutu AKP içerisinden kaçması beklenen, kaçması yönünde kulisler olan 30-40 civarında milletvekili var. Bunların hepsi yaşanan durumdan rahatsız ve Berat Albayrak'ın istifasıyla birlikte akabinde gelecek olan reform paketiyle birlikte Erdoğan onlara dönüp ya bakın işte Berat Albayrak'tan şikayet ediyordunuz, gönderdik. Reform istiyordunuz, bakın reformları başlatıyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Parti içerisinde durun şeklinde bir eylem stratejisi var. İçeriye bakan tarafı bu. Dışarıya bakan tarafı da işte Amerika'da Joe Biden'ın gelişi, demokrasi, insan hakları, özgürlüklerin tekrar gündem olması. Bir taraftan da yabancı sermaye çağrısı. Çünkü yabancı sermaye böyle keyfiliklerin olduğu ülkelere gelmiyor. Burada hukukun olmadığı hiç gelmiyor. Adaletin olmadığı yerde ekonomi de iyi olmuyor. Yani Erdoğan'ın reform çağrısı aslında adaletle ilgili değil, ekonomiyle ilgili, siyasetle ilgili bir konu. Dolayısıyla buradan çok büyük bir atılım, büyük bir çözüm beklemenin bir anlamı yok. Bir de son kulis olarak şunu da aktaralım. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül biliyorsunuz Adalet Bakanı ama gerçekte bakanlık ve bakanlık bürokrasisi, yargı bürokrasisi Pelikan Çetesi'nin elindeydi. Hilal Kaplanlar'ın başında olduğu Pelikan Çetesi İstanbul Adliyesi'ni yönetiyor. HSK üzerinde etkili ve Adalet Bakanlığı üzerinde etkili. Aslında bakanın bu çağrısının, yani bu yönde yorumlar da var ama bu tabii ki bir kulis bilgisi. Bakanın bu çağrısının aslında Adalet Bakanlığı bürokrasisi ve adliye personeli üzerinde Pelikan'ı dinlemeyin, bizim dediklerimizi yapın, yarın bir gün başınız derde girebilir uyarısı yapmak şeklinde olduğunu söyleyen kulisler de var, çevreler de var. Ama ben sonuç itibariyle Adalet Bakanlığı ya da Erdoğan'ın açıklamalarında bakılması gereken yerin icraat olduğu fikrindeyim. Ali Babacan'ın dediği gibi 18 yıllık bir iktidarın artık sözlerine değil icraatlarına bakılır. İcraatlarına bakmak gerekir. Gündemin ana maddesi, bugünün ana maddesi bence buydu. Yani bir başkadır dizisinden hareketle söyleyeyim, bir başka olur AKP'nin reformu diye bu konuya bir virgül koyalım. Gündemde başka konular var. Yine bir tarafı Erdoğan'la ilgili. Erdoğan hafta sonu Kıbrıs'a gitti ve Kıbrıs'ta Ersin Tatar'la görüştü, Cumhurbaşkanı'yla. Tabii böyle bir görüşmede işte Kıbrıs sorunu çözümü, Avrupa Birliği ilişkileri vesaire konuşulması beklersiniz. Erdoğan'la Ersin Tatar konuşmasından yansıyan şu oldu. Erdoğan Ersin Tatar'a çok acil bir şekilde süratle saray yapmasını tavsiye ediyor. Ve saray yapılırsa itibarının artacağını söylüyor. İşte ifadesi de aynen şöyle, uygun bir yerde 5 dönüm bir arazi temin etmek suretiyle diyor, Cumhurbaşkanı'nın makamını da oraya sürekli inşa edelim ve bu makamı oraya taşıyalım.
Kendisi Trabzonlu inşaat, yani işte yapsatçı Erdoğan aşığı muhtemelen. Çünkü başka bir izahı yok bunu. Yani bana bir arsa ver, buraya bir bina yapayım diye bizim Türkiye'de yaygın olan biz bildiğimiz Laz müteahhitler vardır herhalde. Onlardan birisi olarak kendini görüyor. Ama bu aynı zamanda Erdoğan'ın zihniyetinde yansıtan bir konu. Her olaya inşaat, her olaya itibar olarak baktığı, algı olarak baktığı için Kıbrıs'ı da buna alet etme hesabına katılmış gözüküyor. Herhalde şu bir sonraki aşaması şu olur. İşte Türkiye'de çok sayıda saray yaptı, köşk yaptı. Bir tanesi de kendisi için Kıbrıs'ı yapacak muhtemelen. O da onun yolunu açıyor da olabilir tabii ki. Aslında bu kadar yani önemli gündemin arasında Erdoğan'ın gündeminin yine saray ve inşaat olması da dediğim gibi onun bir zihin dünyasını yansıtan bir konu. Yarın Pompeo, Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo İstanbul'da olacak. Sıradan bir seyahat değil. Bugün Fransa'da, Paris'te, yarın Türkiye'ye, oradan da değişik Gürcistan başta olmak üzere Orta Doğu ülkelerine gidecek, İsrail'e gidecek. Şimdi bu seyahatin diğer seyahatlerden bir farkı var. Pompeo Fransa dahil olmak üzere bütün seyahatlerinde, yani daha doğrusu Türkiye hariç bütün ülkelerde, İsrail'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Suudi Arabistan'da devlet başkanlarıyla, Dışişleri Bakanlarıyla görüşecek. Türkiye ayağında ise sadece Patrick Bartolomeo ile görüşüyor. Patrick Bartolomeo ile görüşmesi İstanbul'da ve Ankara'ya gitmeyecek Pompeo. Bu tabii Türkiye'de ciddi rahatsızlık oluşturdu. Hatta kulislere göre Çavuşoğlu Ankara'ya gelin görüşelim şeklinde Pompeo'ya haber gönderiyor. Pompeo da ben Ankara'ya gelemem, sen İstanbul'a gelirsen görüşürüz diyor. Hani Pompeo'nun yaptığı da bir nezaketsizlik ama Çavuşoğlu da nezaketten çok anlayan bir Dışişleri Bakanı değil. Türkiye tarihinin gördüğü en çok yalanlanmış, en çok yalan söyleyen Dışişleri Bakanı olarak tarihe geçmiş bir isim. Böylelikle karşılıklı ilk tarafta ben gelmem sen gel, ben gitmem sen benim ayağıma gelirsen olur şeklinde bir mesajlaşma trafiği yaşanmış. Ama sonuç itibariyle Pompeo Türkiye'ye gidiyor ve sadece Patrick Bartolomeo ile görüşüyor. Türkiye'de hiç kimseyle görüşmüyor. Bu da Türkiye'nin itibar olarak uluslararası arenada nerede durduğunu gösteren önemli bir aşama. Onu da eklemiş olalım, gündemin arasına eğilelim. Çünkü Erdoğan'ın Amerika ile ilişkilerinde durumun ne kadar vahim olduğunu gösteren bir başka konu da buydu. Hatırlarsınız Obama döneminde Obama ilk kıtalar arası seyahatini Türkiye'ye yapmış, Ankara'ya gelmiş ve mecliste konuşmuştu. Tabii bu kadar iç karartıcı haberlerin arasında güzel haberler de var. Nedir? Mesela Pfizer'dan sonra Moderna'da korona aşısı ile ilgili önemli bir aşamaya geçti. Şirketten yapılan açıklamaya göre %94.5 oranında etkili olmuş aşı ve bu aşının başka çalışmalar oranına artıları da var. Yani transferinden muhafazasına kadar artıları da var ve bu gelişme özellikle korona ile mücadele konusunda önemli bir aşamaya işaret ediyor. Çünkü korona gerçekten kışın gelmesiyle birlikte yeni bir aşamaya geçti. Amerika'da şu anda durum vahim ötesi noktaya geldi. Çünkü artık hastanelerde yer yok. 250 bine yakın insan hayatını kaybetti. Rekor üstüne rekor kırılıyor. Dünyanın başka bölgeleri de aynı şekilde ve tümden kapanma tartışmaları var şu anda. Böyle bir aşamada Moderna firmasının aşısının bulduğunu ve çok başarılı bir çalışma olduğunu açıklaması oldukça önemli bir gelişme. Bunu da gündem içerisinde unutmamak gerekiyor. Amerika'ya geçmişken Amerika gündeminden birkaç başlık daha ekleyeyim çünkü önemli. Başkan Trump seçim sonucunu kabul etmemekte ısrar ediyor. Yani seçim üzerinden 13 gün geçti ve Başkan Trump hala seçimi kaybettiğini kabul etmediği gibi her gün tweet atarak ya da açıklama yaparak seçimi biz kazandık, seçimi bizden çaldılar şeklinde açıklamalara devam ediyor. Biraz önce de bir tweet attı, seçimi biz kazandık diye. Tabii bu şu anlama geliyor. Hafta sonu Trump cumartesi günü Washington DC'de yoğun bir katılımlı miting yaptı. Trump yoktu gerçi, mitingde katılmadı ama Trump destekçileri mitinge katıldılar ve seçimin kendilerinden çalındığını, hile yapıldığını iddia ettiler. Ben de mitingi TR724 için izledim. Gittim, miting alanındaydım. Binlerce kişi vardı. Gerçekten on binlerce kişi toplanmıştı. Gerçi Başkan Trump bir tweet paylaştı. Orada Photoshop'lu bir fotoğraf kullandı. Ben aynı alanda bulundum. O fotoğrafları ben de çektim. Yani öyle bir kalabalık yoktu orada. Onun belki onda bir kalabalık söz konusuydu ama Trump Photoshop'la doldurulmuş, silme insanla doldurulmuş bir tweet paylaştı ve milyonlarca kişi Washington DC'de işte adalet talep etti falan dedi. Gerçekteki rakam yaklaşık 20 bin kişiydi. Yani milyonlarca kişi yoktu orada ama yine de 20 bin kişi oldukça önemli bir kalabalık. Ve bu kişiler yine her zaman olduğu gibi maske takmıyordu. İlginç bir şekilde birkaç gün içerisinde Washington DC'de koronavirüsü salgını patlarsa da çok da sürpriz olmayacak. Çünkü binlerce kişi dar bir alanda maskesiz olarak miting yaptılar. Trump 2024'de oynuyor. Trump 2024'te iddiasını sürdürebilmek için bu seçimi kaybetmedim, bizden çalındı, bir bakıma mağduriyete oynuyor. Ve bir bakıma bu mağduriyeti sürdürmek için de devir sürecini başlatmıyor. Normalde Amerika'da devir sürecinin başlaması gerekiyor. Yeni başkanın hazırlıkları gerekiyor. Ama bunları henüz açmadı, henüz izin vermedi ve bu şekilde gün etmeye devam ediyor. Trump'ın diretmesinin nelere yol açabileceği, yani Trump'ın devir teslim törenine katılmayacağı da az çok artık belli oldu. Devir teslime de katılmayacak. Yeni başkanın gelişiyle süreç nasıl olacak onu önümüzdeki günlerde takip edeceğiz ama Trump'ın bu tartışmaya sürdürmeye kararlı gözüküyor. Tabii şimdi de Türkiye gündemini ilgilendiren, dünyayı da ilgilendiren, ben dünden bu yana uluslararası medyada gözüme çarpan, belki Türkiye'de çok gündem olmadı ama gözüme çarpan bir haber var. Onu da ekleyerek bugünün gündemini toparlayayım. O da nedir? İstanbul'da yapılan formula yarışı. İstanbul'daki formula yarışında Her şeyden çok gazoz konuşuldu. Uluslararası medyada şu anda o konuşuluyor. Neden? Çünkü hani formülada gelenektir. Formüle yapıldığı zaman işte birinciler şampanya patlatır. O görüntü bir formüle geleneği olarak yıllardır uygulana gelmiş durumda. Ama bu yılki yarışlarda İstanbul'daki ayakta yarışı kazanan Hamilton bir açıklaması dikkat çekti. O da nedir? İşte bize gazoz verdiler dedi şampanya yerine, onu patlatmaya çalışmışlar. Tabii bu tartışma bir anda viral oldu. Dünyanın her yerinde şu an bu konuşuluyor. Gazoz üzerine espriler yapılıyor. Şimdi bakıldı, peki gerçekten öyle mi diye bakıldığında karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. İsmail Cesur, Cumhurbaşkanlığı danışmanlarından kendisi bir açıklamayla yapıyor ve bunu diyor ki doğruluyor. Evet, yani şampanya değil gazoz verilmiş, o kutunun içerisinde gazoz konmuş. Diyor ki Formula 1'in yapıldığı, İsmail Cesur'un açıklamalarından söylüyorum. Formula 1'in yapıldığı ülkelerde böyle bir hassasiyet gözüküyor. Mesela Malezya, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn gibi ülkelerde de bu oldu diyor. Şimdi bu özrü kabahatinden büyük bir açıklama. Devamını okumaya gerek yok. Şimdi Türkiye'yi kimle kıyaslıyorsunuz? Bahreyn'le, Birleşik Arap Emirlikleri'yle. Yani bunu yaparak Türkiye'yi hangi statüye soktuklarını kendi ağızlarından itiraf etmiş oluyorlar. Artık hani İsmail Cesur'un açıklamalarında bakarak söyleyelim. Bu kadar yoğun önemli gündemlerin arasında şampiyon olan kişinin patlatacağı şişenin içerisine gazoz koymayı akıl edebilmişler ve bunu çok önemli bir başarı olarak anlatıyorlar. Ve Bahreyn'le Birleşik Arap Emirlikleri'yle Türkiye'yi aynı statüye koymuş oldular. Ne diyelim, Allah akıl fikir versin. Yani Formula gibi dünyada milyonlarca insan tarafından yakın takip edilen, ülkenin çok gizli kitlesi, bu ülkenin önemli bir kitlesi bulunan bir spor organizasyonunu böyle bir tartışmanın tarafı yaparak da kendilerince Türkiye'ye hizmet etmiş oldular. Ama Türkiye'yi alıp yanına koydukları ülke Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn. Dediğim gibi Allah akıl fikri versin. Ne yapalım? Gazozla da böyle bir hani gazozuna eskiden biz çocukken gazozuna maç yapardık. Şimdi herhalde gazozuna formül yarışları yapılıyor. Bu da bir günümüzün mizah dosyaları arasına girmiş vaziyette. 16 Kasım'ın benim gündemden seçtiğim başlıklar az çok böyleydi. Yarısını adalet reformuna ayırmıştım gündemi. Çünkü gerçekten herkesin hayatına dokunan, herkesin mağdur olduğu bir konu. Yani Türkiye'de öyle büyük insani dramlar yaşanıyor, öyle büyük zulümler var ki böyle bir ortam içerisinde lafta bile olsa adalet reformu söylemi milleti heyecanlandırdı, hepimizi heyecanlandırdı. Ama realite şu, işte yayının girişinde özetle anlatmaya çalıştım. Reform söylemleri olurken bir yandan da zulüm hız kesmiyor. Üniversite öğrencileri İstanbul Emniyetinde, Covid olmuş, engelli hastalar cezaevinde bir bir hayatını kaybediyor. Bankaya para yatırdığı için, çocuğunu okula yolladığı için, gazete abonesi olduğu için binlerce insan tutuklandı ve bunlar bir bir hayatını kaybediyor. Her gün yeni zulümler var. UYAP'tan dosyalar kaçırılıyor, insanlar ekstra mağdur ediliyor, Anayasa Mahkemesi süreci tıkatılıyor vesaire. Bütün bunlar oluyor. Bütün bunlar olurken Erdoğan ve Adalet Bakanı reformdan bahsediyor. Göz boyamanın ötesine adım atmıyorlar. O yüzden bugünün manşetini hani popüler olan dizinin tabiriyle bir başkadır AKP'nin hukuk reformu diyerek atmış olalım. Önümüzdeki yayında görüşmek üzere.